Merhaba arkadaşlar, Selami.
Sıra da Gidelim.
Selamün külüm.
Şimdi biz
Selamün külüm. Şimdi biz kutumda ne var oynuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Bismillah. Kim başlıyor? Çınar başlasın.
Tamam. Çınar kapat gözünü. Toprak onu düzelt bir.
Dur yeniden yapacağım.
Toprak düzelsin. Hadi anneciğim. Hadi tak. Heh. Toprak kafandakini ver. İşte.
Ne olduğunu bil bakalım. Bakmıyorsun. Muz, aferin, bildi.
Sıra bende.
Onu bana ver.
Tamam. Şimdi sıra toprakta.
Değil mi?
Şimdi bak bakalım.
Bu yemek mi? Aa bu karnabahar brokoli.
Karnabahar bildin.
Diyebilirim.
Şimdi sıra Çınar'da.
Şimdi sıra Çınar'da.
Gel Çınar.
Buz yemedim daha.
Hadi koy koy. Şimdi sıra sende. Onu bana ver. Onu bana ver. Başka bir şey koyacağım şimdi sana. Hadi gel toprak.
Salatalık.
Hayır.
Hayır. Ama bilemeden gözünü açtın.
Bir- Evet.
Bu ne? Havuç.
İki hakkı vardı.
Hadi oğlum.
Şimdi onu bana veriyorsun.
Hmm.
Şimdi sıra yine bende. Aa, hep sebze.
Bil bakalım.
Elma. Nar.
Evet.
Sıra bende.
Şimdi sıra Çınar'ı.
Uy.
Bekle, gözünü hemen açmıyorsun tamam mı Çınar?
Oyuncak.
Ama ne oyuncağı?
Oy ne oyuncak?
Aba.
Evet.
Araba evet.
Şimdi sıra son han şey değil mi?
Evet son.
Şimdi bu ne?
Bismillah. Bowling şeyi mi?
Evet.
Sopa.
Bravo.
Hepimiz kazandık.
Bık.
Selamın külüğüm değil Çınar.
Selam makine.
Hemen gülüm. Bir dahaki daha çok video istiyorsanız like atıp
Abone olun.
görüşürüz arkadaşlar.